Yok yok, W açacağım. Normalde Q açacaktım da. Bak Q açacaktım da W açtım bu sefer. Bak taktiği kes. Oha, o kadar hızlı kesmişim ki W normalde minyona atlanıyor. Çok hızlı kesmişim lan. Hey hey hey! Petting'e bak diyor. <laughs> Hayatında bir petting mi gördün lan? İt. Bu hızlı üç level first rotate pettinglerinden kardeşim. Herkes bilmez bunu. Gold'ya da acayip tutar bu taktik. Dalo ooo! Oh! Selamun aleyküm kardeş. Onu bana salıyorsun. <laughs> Onu babaya salıyorsun. Pushluyoruz oğlum, bir şey yapmıyoruz işte. Pushluyu veriyoruz oğlum işte senin yerine. <laughs> Malphite ne oldu oğlum? Malphite ne oldu oğlum? <laughs> Ama anladınız değil mi? O hareketi yapacağımı anlamış olmanız lazım. O hareketi anlamış olmanız lazım ya. Eğer benim izleyicimseniz orayı böyle öngörmüş olmanız lazım. <laughs> Malphite baktı kaldı ya, yazık ama. Sesini de çıkarmıyor lan. Oğlum adam sesini çıkarmıyor lan. Mal, I love you bro. Oğlum adam sesini çıkarmadı lan. Ekranım yumrukluyor şu anda. <laughs> Oğlum adam gık demedi lan. Bu adama yardım etmek gerekir işte. Böyle adamlar win alır. <laughs> Bu tip adamlar win alır her zaman, her daim. Şuradan bir kaplumbağa bakalım. Gergin dakikalar. Geldim geldim. Helal oğlum. Chat hareketi kestin. Yine olmadı ya. Ya kardeşim gel, tamam keseceğim seni ya. Tamam sal babaya. <laughs> Ne oldu oğlum Leoş? Lan o Q tutsaydı var ya, efsane olurduk, efsane. Ama Q'lar genel olarak tutmuyor bugün. Q'lar bugün genel olarak tutmayı. Arkama bakmam. Oo. Beyler güncel ligi ne Kelço'nun demiş. Ünlem lig lig yazarsan güncel lige ulaşabilirsin belki. Amigo. Yaz bakayım ünlem Ero Mero yaz, bir şeyini çıkıyor. Aa, eskiden kalmış. Aa, O P G C eski kalmış. Geçen seneden kalmış. Şuna bir gank atalım. Lan. Lan oğlum T F. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Tamam burayı da biz pushlayalım. Aa, hop bir anlık kayı verdik. Ne alacağız şimdi? Bir kaplumbağa daha var mı? Kaplumbağa. Kaplumbağa burada yokmuş. Çiftçi. Oo lan bir counter gank yeseydim var ya. Olay çıkardı olay. Batu'ya on lira. Sıradaki Q chat chat'e gelsin. Tamam. Okey to. Ready alayım, altı alayım, sen Insects. Bak bu Insects sana gelsin Baturay. Bak bu Insects sana gelsin. Öyle yapalım, daha mantıklı. Şu chat'e gelsin dersek olay olur yani ondan sonra. Herkes evinin yolunu kaybeder. Hop baba altı. Bak bak bak. İyi izle. İyi izliyorsun. İyi izliyorsun sadece burayı.
Oo. <laughs> Gold Hero'da counter gank yeme keyfisi. Sen ne yapıyorsun birader? Birader ne yapıyorsun? Ama gay... Oğlum önemli olan da insect atmak. Katı izledin mi paşam? Bir şeyler kapsaydın. Lan Bloom nerede lan? Ram pam pam. Ram pam pam. Lan Bloom'u mu çağırdınız lan? Ona bir dive'e geldim ben ya. Amigos. Ultisi var. Go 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 go. Ay, şabılak Kenan şabılak. Oğlum bir tane stun atacaksın adama ya. Ram bam bam bara bam bam bam. Her üründen biraz biraz ama hiçbiri tam değil. Bir ara jungle'a dönüyordu. Az kalsın iyiydi piyasada iyi jungle kalmadığından. Kasımcığım bunlar da hatırlamazlar o zamanları, bilmezler yani. Benim Maokai'lerle, Lee Sin'lerle harikalar yarattığımı. Bunlar bilmez Kasımcığım. Ne oldu? Q nereye gitti oğlum? Neye gidiyorsunuz ama? Oh! Oh! Aa! Lan oha! Tecavüz. Oha ikisi birden nasıl dodge lan dedim hani birisi yemese goldlardan birisi yer o dangalaklardan derken goldlar bizi ters taklaya getirdi. Red'de mavi, mavisi var mı? Kavga çıktı chatte. Chatten kavga çıktı. Hey hey guys. Calm down, calm down. Baba olaya el atacak. At ultini. Aynen oğlum T F. Here comes the money. Batırayım on erikli al erikli. Vallahi bir daha sakın. Lan oğlum ben nasıl içeceğim bunu? on tane aldım ben bir de ya. Koy stun'ı. Abi. Abi koy stun'ı. Senin oynayacağın T F'in de atacağın kartının da anasını s- Kumarbaz olacak sözde kafası. Ya s*** Beyze gidiyormuş. Beyze gideceksin diye stun mı atmayacaksın? Nasıl bir hastalık herifsin sen? Sudan dolayı bütün şey gitti, fokus. Bir anda takım yan bastı yani. Atlarım ha. <laughs> Tamam ben jungle'a kaçar. Al jungle dönerim. Kodumun çocuğu sen miydin bana dalan? Bro. Abi biz bunların hep takım nerede Allah aşkına ya? O ne lan?
Ay, Süper Sonic Kenan. Süper Sonic. Gel lan buraya. Vur o bir şey yok onun. Oha. Oha. Kodumun çocuğu. Oh. Aradan tırtıkladık. Oğlum kaçın lan. Lan biri de beni alsın buradan. Deri herkes deri. <laughs> Oyuna bak, şunu çalalım aradan. Tırtıkla oğlum Kenan. Kenan tırtola oğlum bunu aradan. Oyun çok hızlı. Tırtola Kenan, tırtola. Yap oğlum vurgunu Keno. Burayı biri gelir mi? Gelmez herhalde. Malak malşom canım Kenan Ço. Ne haber yavrum? Bir M R alalım mı beyler? Alalım ne var ne, ne olur ne olmaz diye. Bir de red alalım kendimize. Şuradan Xerath'ı çıkarsam var ya aradan. Pek tatlı olur da. O kim lan? Oh Jesus Christ. Batur'a on lira yüze tamamlayalım. Chat kendine iyi bak, görüşürüz demiş. Eyvallah, çok sağ ol kardeşim. Öpüyorum yanaklarından. Öptüm yanaklarından, gömdüm Vaysay. Abi Emel almışsın V P, sağ ol kardeşim. Abi gece korku yeni kontentin yok mu? Var, yakında düşünüyoruz, öyle projelerimiz var amigo. Bir iki ay süresi var diyelim onun. Ananı s- ama yani Keno yani böyle de yapılmaz Keno. Keno bu dünyaya aykırı bir durum yani Keno. Ana ya lan. Keno bu fizik kurallarına aykırı yani. E pes yani. Bundan bir Zamazingo mu alsak? Gereksiz. Hayret, tırtı kasmadık bugün Lee Sin'e. Interesting. Meğer şaka gırgır bir yana bakalım, şöyle bir tab yapalım. Adamlar bayağı squishy. Yani bayağı bir teklemasyon yapabiliriz adamlara. Ama bir tık daha A D almam gerekiyor herhalde. Bak, M F'i tuttuğumuzu koparırız. Xerath aynı şekil. Orianna aynı şekil. Tuttuğumuzu kopartırız yani icabında. Vur oğlum ultiyi kafasına ya. Öf. Aynen değil mi? Salakları. Ay yazık Jax'a ya. Ayol. Adama yazık. <laughs> Ay. Şuradan Reddit'e tıklamam lazım. Ne oluyor lan orada? Ananı s**eyim. Lan. Lan. Bırak a**ımı çocuğu. Kaç oğlum Malpo. Geldi oğlum sonunda gelebildi. Gelişe bak. Lan gelişe bak. Bu adam hakiki gold. Bu adam harbi harbi gold yani. Bu maç G G olmasın ya çiftçi. Ha? Bu maçta yani olmasın yani G G M G. Kazanalım yani. Bu tescilli gold. Bunu herhal banlanması lazım. Sihirdar Vadisi'nden. Kurallara aykırı çünkü herif. Tampi gerekenin yapılmasını arz ediyorum. Oğlum bu Zeke ne olmuş böyle ya? Ne olmuş ya bu Zeke böyle?
F F. Gezin gezin kanka. Kaplumbağa. Al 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 bir bir. Al oğlum. Al al ifritler girsin teker teker. Al al kaplumbağa gibi şimdi. Senin ben beynini s**eyim ben beynini. Ben senin sıfatını s**eyim. Sen İnşallah o Drake'i alırlar ya. Lan! Adam bana Drake verdi adam. Rıza baba. Uy Nuri papaşım. Minyonlar bile Q'muzu dojlar oldu ya. Beyler M F'i tekleyeceğiz buradan. Arthur Von Meinstein Prime'la kardeşim. Hoş geldin, sefalar getirdin, eyvallah. Ulan aboneye bakarken Nuri papaşım adam gelmiş sağdan. Neyse ver F F'e. Hoş geldin kardeşim, eyvallah. Öpüyorum yanaklarından. Boyun da mı lose? Şu Zek'teki tryhard'laya bak. Hayvan oğlu hayvan. Şu Zek'in itemlara bak.